Herkese selamlar. Ben Berkay Uğur. Bugün neden Rusya'ya geldim ve neden YouTube'a videolar atıyorum sorusunun cevaplarını yanıtlayacağım. Şimdi Volga kıyısına doğru gidiyorum. Arkamda da Volga'yı şu şekilde görebilirsiniz. Bir yandan yürürken bir yandan da konuşmak istiyorum. İlk videoyu attıktan sonra bana birçok insan şu tarz sorular sordu. Neden Avrupa'ya gitmedin? Neden Rusya'ya gittin? Rusya'nın durumu Türkiye'den çok daha mı iyi ki sen Rusya'yı seçtin gibi soruları sordular. Ben de kendimce bunun sebeplerini yanıtlamak istiyorum. Bizim gibi Batı bloğu ülkelerinde şöyle bir şey vardır. Hani zamanında Rusya ile alakalı Amerika'nın ya da Avrupa'nın kara propagandasıyla biz Rusya'yı genelde biliriz. Mesela baktığınız zaman hep Hollywood filmlerinde Rusya hakkında bir şeytanlaştırma, bir ötekileştirme kavramı vardır. Mesela Rocky filminde Ivan Drago vardır, herkesin bildiği. Ivan Drago Apollo Creed'i öldürür. Yani tamamen vücudu çelikten, sinirleri olmayan bir insan portresi çizilmişti. Burada amaç tabii Sovyetleri şeytanlaştırmaktır. Keza Rambo filminde de bu var. üç ya da dört olması lazım. Rambo Afganistan'a gidiyor. Afganlara yardım ediyor. Ta- tabii o zamanlar Sovyet Rusya Afganistan'ı işgal ediyor. Ve Rambo Afgan mücahitlerine yardım ediyor. Tabii şöyle bir şey de var. Bundan çok değil, yaklaşık yirmi sene sonrasında da Amerika kendisi Afganistan'ı işgal ediyor. Ve o zamanlar Osama Bin Laden bir halk mücahidi, halk kahramanı olarak Batı basınında yer alırken Amerika ile Batı dünyasıyla savaşınca bir terörist haline geliyor. Ben Rusya ile olan ilk temasımı şöyle anlatabilirim. Yaklaşık on bir on iki yaşlarındaydım. O zaman e, İzmir Balçova'da ot- oturuyordum ben. Daha doğrusu hala, hala orada. İzmir Balçova'dayken benim orada düzenli olarak gittiğim bir sahaf var. Ben de oraya gidip sahaflardan böyle ucuz kitaplar alırdım. Mesela hiç unutmuyorum, Alexander Dumas'ın Üç Silahşörleri olsun. Ondan sonra Monte Cristo Kontu olsun. Hep o devirlerde almışımdır. O zaman sahafa gittiğimde sahaf bana bir tane Rusça sözlük vermişti. Neden verdi ben de bilmiyorum. Belki de e, sahaf Av- Avrasyacıydı. O zaman İşçi Partisi'nin üyeydi belki, kim bilir. Neyse, ben bu sözlüğü aldıktan sonra Kiril alfabesini öğrendim. Farklı bir alfabe öğrenmek o zamanlardaki ruh halime çok iyi gelmişti. Kendimi olduğundan farklı hissediyordum belki de, bilmiyorum. Ondan sonra basit birkaç Rusça kelimeleri öğrenmiştim. Mesela atıyorum hoş geldiniz, güle güle gibi sözcükleri öğrendikten sonra ha dedim, ben Rusça biliyorum galiba. İşte bu benim Rusça yani doğrudan doğruya ilk temasım denilebilir. Tabii sonrasında malum liselerde bizim okutulan Rus edebiyatı klasikleriyle de tanışınca Rusya ile böyle bir içli dışlı olmaya başladım. Ama benim Rusya'ya ilk gelme maceram yaklaşık bir sekiz dokuz sene öncesine rastlar.
iki bin on üç senesi olması lazımdı. Ben o zamanlar tiyatro oyunculuk bölümüne hazırlanıyordum. Tabii tiyatro oyunculuk bölümüne hazırlanınca ister istemez Stanislavski gibi gerçekçi oyunculuğun temellerini atan ve Moskova Sanat Tiyatrosu ki malum büyük bir ekol haline gelmiş bir tiyatrodur. Stanislavski'nin bu tiyatrosuyla ve tabii Rus klasikleriyle daha da içi dışlı olmak durumunda kalmıştım. Ben o zaman yaklaşık altı ay gibi bir süre hazırlandım bu güzel sanatlar oyunculuk sınavlarına. Tabii kazanamadım. Kazanamayınca ben de şöyle bir fikir doğdu. Ya ben neden Rusya'ya gitmiyorum ki dedim. Aileme anlattım. Tabii ailem ilk başta olumsuz bir tepki verdi. Yani düşünsenize on sekiz on dokuz yaşında birdenbire Rusya'ya gitmek istiyorsunuz ve aileniz de tabii aa oğlum kesin git falan demeyecektir tabii. E ben bir süre ailemle bu konuyu konuştum. Bir süre onları ikna etmeye çalıştım derken yaklaşık bir beş altı ay gibi bir ikna sürecinden sonra ailem de tabii ki destek vermeye başladı. Bu sefer Rusya'da gideceğim şehirleri araş-, araştırmaya başladım. Şimdi ilk bakar bakmaz Moskova ve Saint Petersburg'a baktım ki ilk videomda da söylemiştim. Çok pahalı şehirler olduğu için birdenbire Moskova ve Saint Petersburg'a gitmek ve ailemi maddi açıdan zorlamak istemedim. Ben, ben de bu sebeple küçük şehirlere bakmaya başladım. Mesela Yekaterinburg, ondan sonra Saratov, Penza gibi şehirleri araştırdım. En sonunda Penza diye bir şehre gitmeye karar verdim. Penza da malum ya, zaten ilk duyulduğunda Rusya'da mı o şehir ya gibi, e, tepkilerle karşılaşılan bir şehir isminden dolayı. Çünkü yani Meksika'da bir şehir bile deseniz daha inandırıcı olabilir Penza. Şimdi şöyle bir şey var. Yurt dışına ilk gittiğiniz zaman okumak için ya çalışmak için ya da orada yaşamak için duygusal bir çöküntü oluşuyor içinizde. Bu duygusal çöküntü şöyle bir şey. Ya bana bir şey olmaz, neden ben Türkiye'yi özleyeyim ki gibi fikirler ilk başta düşünülüyor. Ama ondan sonra tabii o veda anı geldiği zaman insanın içi biraz buruluyor. Ben de ilk havaalanındayken şöyle bir şey oldu. Tabii ilk havaalanında ailemle vedalaştıktan sonra hani çok böyle bir üzücü bir şey yaşamadım. Ailemle vedalaştım. Sonra İzmir'den Ankara'ya gidiyordum. O zamanlar hiç unutmuyorum, bir M P üçüm vardı. M P üçümde de İkinci Bahar diye bir dizi vardı. Belki anımsayanlar olacaktır. O dizinin bir hüzünlü müziği vardı. Ben Ankara'ya uçakla giderken birdenbire o müziği duymaya başladım M P üçte ve bir-, birdenbire yani çok değişik bir psikolojiyle ağlamaya başladım. Hönküre hönküre ağladım diyebilirim. Penza'ya gittim dedim. Penza'nın şöyle bir acı gerçeği vardı. İzmir'de bir eğitim danışmanlığı aracılığıyla gitmiştim. O eğitim danışmanlığının Penza'da ne yazık ki bir tane FETÖ'cüyle çalıştığını öğrendim. Tabii bunu o zaman gider gitmez değil de zaman içerisinde anladım. Bizi orada iki tane böyle bildiğiniz hani maklube yiyen abi karşıladı. İşte ben Penza ile alakalı sorular sormaya başladım. Hani nasıl, Penza'da eğitim nasıl, ondan sonra gece hayatı nasıl gibi sorular sormaya başladım. <laughs> Bu olaydan yaklaşık bir hafta sonra adım Daha gelir gelmez gece hayatını soran Türk diye Penza'da çıkmaya başladı. Çok saçma bir olay. Yani benim amacım direkt hani barlara, kulüplere akmak değil de genel sosyal yaşam hakkında bir bilgi edinmekti ama böyle olması üzücüydü. Ve ben şeyi hatırlıyorum, ilk gittiğimde oraya bir yurda girdim. Yani ben daha İzmir'deyken bana yurdun fotoğrafını attılar. Nerede kalacağım diye sorduğumda gayet güzel, muhteşem bir yurdun fotoğrafını attılar. Ben dedim ki güzel, yani burada kalınır. Ama tabii kazın ayağı öyle değildi. Yani yurt kelimenin tam manasıyla fecaat, yıkıma uğramış bir haldeydi. Girdik. Yani ben dedim burada mı kalacağım? Herhalde dedim bizi geçici olarak buraya getirdiler. Ama ne yazık ki o yurtta kaldığımızı öğrendim. Bir de şeyi hiç unutmuyorum. Ben o yurda girdiğim zaman böyle yatağa eşyalarımı koydum. Yatak pat diye birden kırıldı. Birden hepsi üst üste gelmeye başladı. O duygusallık, on sekiz on dokuz yaşında evden ayrılmanın verdiği o psikolojik çöküntü derken kendimi sokağa atmaya çalıştım. Ağlayacağım çünkü <laughs> yani hatırlıyorum. Ağlayacağım ve bir an için böyle kendimi rahat hissetmem gerekiyor. Yani kimse görmeden beni hüngür hüngür ağlamam lazım. Gittim oraya, böyle çıkarken yurttan mutfağa girdim. Bir tane Türkmen çocuk vardı. O, sı- o süre zarfında elinde patates vardı. Patatesi böyle soyarken ben dedim ki bu yurdu seviyor musun dedim. Aa seviyorum, yurt çok güzel <laughs> falan demişti böyle bozuk Türkçesiyle. Ben bunu da duyduktan sonra bilmiyorum o anki buhranla birlikte direkt kendimi böyle koşarcasına sokağa attım. Sonra orada bizim yurdun aşağısında bir, bir park vardı. Oraya gittim ve hüngür hüngür ağlamaya başladım. Ama yani nasıl ağlıyorum anlatamam. <laughs> Oraya gittim. Ağlarken bankta yanıma bir tane sarhoş Rus geldi. Böyle iri yarı, ma- mavi gözlü, anımsayabildiğim kadarıyla o karanlıkta. Bir adam. İşte sordu neyim var. Tabii bende Rusça yok. Yani sadece basit şeyler var. Yani ya iz Turtsi, Türkiye'den geliyorum, Türk'üm, işte bilmem kaç yaşındayım gibi Rusça ifadeleri öğrenmiştim sadece. Orada işte <laughs> elini omzuma koydu. Ondan sonra bana bir tane sigara verdi ve yanımdan ayrıldı. İşte Penza hayatımda ne yazık ki böyle başlamış oldu. Penza'yı beğenmemişim, küçük bir şehirdi ancak benim hazırlık hocam çok iyi bir hocaydı. Yani adı Irina'ydı. Irina Grigorevna olması lazım. Evet evet, Irina Grigorevna. Ben onun sayesinde Rusçayı sev- sevmiştim. Yani bana çok yardımları dokunmuştu. Ben mesela yurtta bir süre sonra kalamayacağımı anladığımda, eve çıktığımda, daha doğrusu bana evi bulan da Irina olmuştu. Yani gazetelerden bana ev ilanları bakıyordu. Mesela eve taşındım, evde bıçak dahi yoktu. Bana gelmişti, şöyle güzel bir şef bıçağı hediye etmişti. Yani Irina'yı güzel bir şekilde yad ederim. Keşke ona ulaşabilsem. Yani ne bir telefon numarası var ne de başka bir şey. Üniversiteden de onun adını arattım ama hiçbir şey bulamamıştım. Umarım sağlığı yerindedir. Gayet güzel bir şekilde hayatını idame ettiriyordur. Ben bir süre sonra iyice Türkiye'yi özledim ve yaşadığım birkaç farklı sorunlar daha vardı. Bir yandan Rusya'da böyle kendimi ifade etmek için yazı yazmaya başladım. İlk başta Facebook'a böyle yazılar yazıyordum. Hani bir şekilde kendimi ifade etmek için ufak böyle pasajlar. Ondan sonra bir tane arkadaşım bana demiş ki Rusya'da edebiyat senin kanına girdi. Güzel bir Tanımlamaydı yani. Ben sürekli yazı yazıyordum. Hatta böyle e, translate aracılığıyla ufak böyle şiir denemeleri yazıp onları Rusça'ya çeviriyordum. İrina'ya gösteriyordum. Aa sen şairsin falan diyordu bana. Güzeldi. O yaşlarda bir acılı bir gönül macerası da yaşayınca dedim ki bana yol göründü. En iyisi ben yavaştan Türkiye'ye gideyim. Türkiye'ye gittim. Bu sefer tiyatro bölümüne girmek istiyordum. Dramatik yazarlık bölümüne girmek istiyordum. E, dramatik yazarlık zaten Türkiye'de çok az üniversitede olan bir bölüm. Bursa'da var, İzmir'de var, Ankara'da var, İstanbul'da var mı bilmiyorum. Isparta'da var, Erzurum'da var. Yani çok az üniversitede olan bir bölüm. Benim de Bursa'da o zamanlar okuyan arkadaşlarım vardı. Ben de dedim ki o zaman oranın sınavına gideyim. Yani oranın sınavına hazırlanmak nasıldı? Ya sadece okuyup yazdım diyebilirim. O zamanlar yine İzmir'de böyle bir bit pazarı vardır. Bu şu an yok tabii. Ben oraya giderdim her pazar. Oradan ucuza kitaplar alırdım. iki üç liraya kitaplar satılırdı. Oradan kitaplar alırdım. Onları okurdum. Mesela o zamanlar okuduğum kitaplar genelde Rus edebiyatına dair kitapları okumak istiyordum. Çünkü yani bu tiyatro sınavında, dramatik yazarlık sınavında bana yardımcı olacağını düşünüyordum. O tarz kitapları hep okudum. Sürekli yazılar yazdım. Tiyatro oyunlarına gittim. İzmir'deki tiyatrolara gittim vesaire derken ben orayı kazandım. Şimdi kazandıktan sonra dedim ki ben ne yapacağım? Yani okula girdim. Okula bir tane hocam vardı, profesör. Hiç unutmuyorum, bir kere prova arasında bana dedi ki sen ne yapıyorsun falan. Daha önce Rusya'ya gitmiştim üniversite okumak için. Sonra buraya geri döndüm. Neden geri döndün dedi. Dedim ki tiyatro okumak için geri döndüm dedim. Tabii diğer meseleleri söylemedim. Hiç unutmuyorum. Sigara içiyordu. Bir yandan da elinde kahve vardı. Bana dedi ki çok hata yapmışsın dedi. Rusya'dan dönülür mü dedi. <laughs> Böyle olunca ben dedim ki haklı. Yani çünkü Rusya'da ben okuyacaktım ama bilmiyorum yani Rusya'da Rusça okuyacaktım. Ya bunun faydasını illaki görecektim. Bir dil öğrenecektim en azından. İngilizce yani konuşabiliyordum. Çok ileri seviyede İngilizcem olmasa da orada mesela Araplarla, Hintlilerle İngilizce anlaşıyordum. E, Rusçam da olduğu zaman gayet güzel olacaktı benim için. Bu sebeple içimde zamanla böyle bir pişmanlık doğmaya başladı. Bu arada şöyle Volga'yı şu şekilde bir daha göstereyim. Donmuş Volga. Birazdan e, Çkalovski merdivenlerini de göstereceğim. Şu yukarıdan Çkalovski merdivenlerinden aşağı inmek istemiştim. Ama ne yazık ki tadilat olduğu için oradan girişleri kapatmışlardı. Ben de şu şekilde dönmek zorunda kaldım. Neyse böyle devam edeyim. Şimdi dedim ki oradayım, tamam ne yapacağım? Dramatik yazarlık okuyorum. Tiyatro gayet benim için kişisel tatmin bakımından çok iyiydi benim açımdan. Yani zaten insanın sevdiği bir işle uğraş muazzam bir şeydir. Hani kimin sözüydü bilmiyorum. Sevdiğin işi yaptığın zaman aslında hiç çalışmamış olursun ayarında bir sözü vardı. Ben de o zamanlar sevdiğim bölümde okuyordum. Tabii gelecek vaat ediyor muydu? Şu an daha bilmiyorum. Şu an <laughs> burada yüksek lisans yapıyorum ama o zaman da tiyatro bölümünde okumayı gayet seviyordum. Sürekli yazı yazıyordum. yirmi bir yaşında bir tane roman yazdım. Bir sene sonra romanım yayımlandı. Yani hayalini kurduğum düzen hep bu şekildeydi. Yani Kitap yazmak, tiyatro oyunları yazmak şeklindeydi. Bir tanesini yazdım. İkincisini yazarken tabii ikincisi bitmedi. Şu an hala yarım kalan bir romanım var. O hala duruyor. İşte Rusya'ya ikinci sefer, yani yüksek lisans için gelme isteme amacım da buydu. Yani ben diyordum ki üniversite ikinci sınıftan itibaren kendime bir hedef çizmiştim. Ben dedim ki buradaki üniversite bittiği zaman Rusya'ya gideceğim. Orada yüksek lisans yapacağım. Bir yandan da yarım kalan Rusçamı bir şekilde tamamlayacağım ve ondan sonra romanımı da bitirip geri döneceğim şeklinde bir hayalim vardı. Evet, bana sordular yani neden Rusya'ya gidiyorsun, sen gittin, neden Rusya? E şimdi ben zaten Rusya'ya gelmiştim. Yaklaşık üç ay Rusça öğrenmiştim. E bu öğrendiğim yaklaşık üç aylık temel basit Rusçayla ben mesela Gürcistan'a, Moldova'ya, Ermenistan'a tatile gittim. Ya orada mesela bu basit Rusçamla kendi işlerimi halledebildim. Ve Rusça ile insanlarla anlaşınca ben dedim ki yüksek lisansımı da Rusya'da yapabilirim. Çünkü ben daha önce de söylemiştim. Rus edebiyatı üzerine yüksek lisans yapmak istiyordum. E tabii gerçi bu sene <laughs> şöyle bir trajikomik bir olay oldu. Ben Rusya'da yüksek lisans yapmak için buraya geldim. Rus edebiyatı üzerine, ama şöyle bir şey. Her şey tamamdı. Yani ben bölümü seçmiştim vesaire. Burs aşamasından sonra, hatta burs sürecinde de Rus edebiyatını yazmıştım. Tamam, harika, harikulade. Ben okula gittim bu sene bir Eylül'de. Bana dediler ki bu sene Rus edebiyatı yüksek lisans kontenjanı açılmıyor. E dedim ne yapacağız? E, yok açılmıyor dediler. E, na, ne yapacağım yani dedim, hani ben başka bölüm mü okuyacağım? Dediler ki yabancı diller edebiyatı diye bir bölüm var. Zarubejna literatura diye. Mesela Avrupa, Amerika edebiyatı falan görüyorsunuz. İyi dedim bari madem <laughs> madem hani Rusça yok, yapacak bir şey yok. Rus edebiyatı yoksa onu okuyacağız dedim. Şu an o bölümü okuyorum. Bu da Rusya'nın bana kattığı bir trajikomiklik. Hani bir tane ünlü Rus yazarın sözü vardır ya. Rusya'yı anlamaya gerek yoktur. Rusya sadece inanın yeter. Yani bazen Rusya'da evet mantık aramaya lüzum yok. Sadece inanmak gerekiyor. Bu arada şimdi şöyle manzarayı bir daha göstereyim. Neden YouTube kanalı açtım? Neden YouTube'a bu tarz videolar çekmeye başladığımla alakalı o soruyu sorayım. Onun cevabını vereyim. Hatta bir arkadaşım dedi o influencerlığa mı başlıyorsun falan. Ya, tabii ki öyle bir şey yok. <laughs> Yani benim YouTube'a video çekme amacım, ben mesela zaten ilk videomu vlog olarak çekmeye başladım. Yani video, vlog nedir? Video blogtur yani. Şimdi şöyle bir planım vardı benim. Ben buraya geldim. Bir yandan ikinci romanımı yazarken bir yandan da dedim ki hani bir blog açayım, en azından Rusya'da gördüklerimi, Rusya'da tanıştığım insanlarla, en azından enteresan olacağını düşündüğüm insanlarla alakalı hani bir günlük vari bir blog yazayım. Tabii bu bunu yazmamda beni en çok etkileyen Norveçli yazarın bir kitabı vardı, Kavgam diye. Yani kitaba baktığınız zaman adam kendi hayatını yazıyordu sadece ve hani kurgu olsa bile çok muazzam, büyük kurguları olan bir kitap değildi. Ben bu kitabı okuduktan sonra ve tabii otobiyografi yazarlarının da romanları beni çok etkilediği için ben de bu tarz böyle yavaş yavaş bloglar yazmak istedim. Zaman içerisinde malum blogların okunma oranı çok düşük Türkiye'de. Hatta dünyada genel olarak bir düşüş var. E ben dedim ki şimdi blog yazacağım, uğraşacağım bunun için ama okuyacak kişi sayısı çok az olacak. E ben de anlatacağım hikayeyi çok az kişiyle paylaşıp bu kadar zaman ve emek harcayacağıma en iyisi dedim ki bir YouTube kanalı açayım. Benim YouTube'a video çekme amacım <laughs> bir influencer olmak falan filan değil. İnsanlara da burada yaşadığımı, gördüklerimi kendi perspektifimden anlatabileceğime inandığım için YouTube kanalı açtım. Ee, videoları seyredenlerin genel olarak güzel yorumlarını alıyorum ve tabii bu güzel yorumlar beni açıkçası daha da güzel içerikler, daha da yeni videolar çekmeye teşvik ediyor. İlerleyen süreçte böyle gopniklerle alakalı bir video çekmek istiyorum. Yani bu gopnikler bizim Türkiye'ye uyarlayacaksak Rus Apache'leri diyebiliriz yani. Onlarla alakalı bir video çekmek istiyorum. Hani onlar da aslında bizim Apache'lere benzeyen stereotipte insanlar. Adidas giyerler, ucuz bira içerler, kurutulmuş balık yerler, değişik müzikler dinlerler vesaire. Bu sebeple onlarla alakalı bir video çekmek istiyorum. YouTube kanalımda video, çekmek istediğim videolar da aslında hani tamamen gezi videoları değil. Mesela herkes Kremlin'e gidip çekebilir. Herkes mesela Moskova'ya gidip Nazım Hikmet'in videolarını çekebilir. Benim daha çok ilgimi çeken, şu an yapabilir miyim bilmiyorum ama hani Rusya'nın o gettolarına, bazı şehirlerdeki gettolara gidip orayı, öteki hayatları çekmek. Yani beni esas cezbettiren de bu. Yani her hani Umberto Eco diyor ya, edebiyat sadece kaybedenleri anlatır. Yani şatafatlı, güzel binaları çekmek tamam, elbette ki bunları da çekmek gerekiyor. Onları da çünkü görmek isteyen insanlar var. Benim istediğim o gecekondu hayatlarını da göstermek. Yani öteki hayatları da göstermek. Ben yazı yazarken de beni esas ilgilendiren edebiyatta, tiyatroda öteki insanların hayatlarıydı. Kaldırım kenarlarında, yani Baudelaire-vari sokak lambasının altında vakit geçiren, hani o mesela Paris'in o bohem hayatı, o Paris'in bohem hayatında yaşayanlar. Mesela ünlü bir ressam vardır bizim, Fikret Mualla. Yani Fikret Mualla baktığınız zaman tamamen bohem hayatın dibine vurmuş bir ressamdır. Parasızlık içerisinde, para bulduğu zaman şarap içip gününü gün eden bir ressamdı. Özetle benim çekmek istediğim videolarda bu tarz videolar. Hani Rusya'nın başka şehirlerine gideyim. Mesela trenlerde yolculuk yapayım. Onlarla alakalı bir vlog çekeyim. Bilgilendirici videolar yapayım. Yani benim aslında YouTube kanalı açma sebebim de tamamen bu tarz videoları gerçekleştirme isteğimden kaynaklanıyor. Ya umarım gerçekleştirebilirim. Gerçekleştiremezsem de yapacak bir şey yok. En azından bu çektiğim videolar bir anı olarak kalır ve yirmi altı yaşındaki Berkay Uğur'un Rusya macerasından geriye ufak bir yaşanmışlık olarak benim arşivimde durur. Herkese teşekkürler. Videolarımı seyredip kanalıma abone olursanız, yorumlarınızı yaparsanız ve kısaca bana desteklerinizi sunarsanız Rusya ile alakalı içeriklerimin sayısı da artacaktır. Takipte kalın. Herkese kasvetli, soğuk ama bir o kadar da cazibeli Rusya'dan hoşça kalın diyorum.